Sizden kurtulmak hiç kolay değil anlaşılan.
Dişsiz. Evet. Benim dostum. Benim. Bak buradayım dostum. Hadi bana dön dostum.
<laughs> O artık senin değil. O artık Alfa'ya ait. Ama lütfen büyük ejderha ustası, denemekten çekinme. Bir kere daha ıskalamaz.
Senin suçun değildi dostum. Seni buna zorladılar değil mi? Ona asla zarar vermezdin. Bana da vermezsin.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Lütfen, sen benim en iyi dostumsun Dişsiz. En iyi dostum. İşte bu. Aferin oğlum. Buradayım.
Yeter! Aa! Aa!
Evet. Geldim Dişsiz.
Aa!
Oh. Az kaldı dostum, az kaldı.
Bir şeyler yap!
O ikisini ayırmamız lazım. Onu engellemeliyiz Dişsiz. Bana güveniyor musun dostum? Bunu yapabiliriz. Sen ve ben. Birlikte. İşte böyle. Hadi bir kere daha deneyelim.
Göster günlerini Hıçgıdık.
Göster onlara.
Onu kontrolüne al.
Ona izin verme Dişsiz.
Durdur onları.
Şimdi!
<laughs> Ah! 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 Uh! Ah! Ah! Ah!
Yine mi ya? Dişsiz! Şimdi ya da hiç! Hadi dostum! Sıkı tutun! Uhu! Başardık!
Ah!
Bırakma onu dişsiz. Artık her şey bitti.
Öyle mi dersin?
Hayır!
<laughs>
Hayır. Hayır. Hıçgıdık.
Alfa'ya meydan okuyor.
Seni korumak için.